Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Başarıya kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Adım Adım. Evet arkadaşlar, bugün size yine bir okuma kitabı sizlere göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Bugün sizlere Pollyanna diye bir kitap tanıtımı yapacağım. İlk başta kitabının kapağıyla başlayayım. Kitabımızın adı Pollyanna. Yazarı ise arkadaşlar, yazarı İngilizce, yanlış okursam özür dilerim ama Eleanor H. Potter. Arkasına kitabın incelemeye başlayalım. Burada bir kız var ve tavşan var. Arkada ev var. Şöyle arkası. Arkadaşlar kitabın fiyatını çok hatırlamıyorum ama herhalde 20 liraya yakın bir fiyat. Şöyle kitapları şurada okuyabilirsiniz. Nerede olduğunu. Kitabımızı açtığımızda şöyle bir yer görüyoruz. Siz okursunuz. Pollyanna yazarın adı ve Parıltı Yayıncılık'tanmış. Şöyle başlıyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. Resimsiz bir kitap ama arkadaşlar eğlenceli bir kitap. Size söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar ben size göstereyim. Böyle arkadaşlar yazıları da bence güzel. Böyle bir kitap. Böyle arkadaşlar yanını da göstereyim. Kaç sayfa olduğunu size söyleyeyim. Arkadaşlar ben baktım. Kitabımız 80 sayfa, isterseniz göstereyim şöyle. Arkadaşlar bugün sizlere bir kitap tanıtımı yaptım. Pollyanna kitabımızın adıydı. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayınız. Takipte kalın. Yeni videolarımızı izlemeyi unutmayın. Çünkü başarmak senin elinde. Görüşürüz arkadaşlar.